Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. 20 Ekim 2023 günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Arkadaşlar eski Vaillant kombimiz vardı. Onu sökerek şöyle eski kombimizin altı bakır. Onun yerine Baymak duotec 24 kW 20.640 kalorik cihazımızın montajını yaptık. Şöyle camdan çıkıyor. Buranın doğalgaz boruları da komple sıfırdan yaptık. Bakır boruydu bu arkadaşlar. Ankara'da Başkent Gaz kabul etmediği için tekrardan saatten itibaren şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar şöyle montajımızı yaptık saatten itibaren doğalgaz borularımızın. Dediğim gibi burası eski alüminyum petekler var, döküm. Dış yüzeyden çekilmiş daha önce ve bakır borular buranın. Çankaya Mesnevi Sokak arkadaşlar, Ayrancı burası. Bunlar böyle daha önceden kalorifer tesisatını bakır boru yapmışlar. Biz sadece cihaz değişikliği yaptık. Dediğim gibi burası Çankaya Mesnevi Sokak. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Sigortamızı sol tarafa taktık. İddia ediyoruz arkadaşlar. Ankara'da kombi işi, tesisat işi bizim işimiz. Dediğim gibi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Bir boru geçişlerimizin altısını yapacağız o kadar arkadaşlar. Bir de testimizi yapacağız. Güzel bir montaj oldu. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Şöyle şuradan Ankara biraz manzara görünüyor. Burası Çankaya Ayrancı Mesnevi Sokak arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.